Kayıt. Evet Özgeciğim, sen kanalımıza yeni geldin. Şimdi kanalımız hakkında böyle ilk bakışta yani neleri fark ettin, neleri sevdin de kaldın?
İşin aslı ilk etapta çok ön yargılı girdim. Öykü olmasaydı böyle bir kanala girmezdim. Ama baktım ki ortam hakikaten çok güzel. Yani değişik bir enerji var.
Hı.
Sonuç itibariyle böyle değişik bir kenetlenme var.
Hı hı.
Bir şekilde komplike olup ondan sonra ne bileyim işte tiyatrolarda işte insanların birbirlerine samimiyetleriydi. Tabii uzun senelerin verdiği şeylerle bunlar.
Evet.
Çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Yani bence herkesin girmesi gerekiyor bu kanala.
Diyorsun. Şimdi bir de mesela o daha yeni tanıştığın grupla yeni bir ortama geldin. İşte yemek yediniz, sohbet ettiniz. Hani o kanalda gördüğün, yani sanal ortamda gördüğün bu ortam, o ortamdaki samimiyetinin daha fazlasını bu ortamda görebildin mi?
Yani tabii ki de aslında kanalda daha bir akıcı konuşma oluyor sonuç itibariyle. Bu herhalde sanal ortamın verdiği bir etki.
Tabii herkes o motivasyon oluyor kanala.
Ama burada öyle değil tabii ki de.
Her ağızdan bir ses çıkıyor.
Ama burası da çok samimi bir ortam kesinlikle. Herkes birbirinden.
Çok zevzek insanlar var aramızda çünkü.
Mantıcıyı da çok beğendim. <laughs> Mantılarını da çok beğendim.
Evet, mantıcıyı gösterelim.
O çiğ böreğine bayıldım.
Bu bizim kanalımızın Real İstanbul çekimi. Tahsin Baba'dan selamlar ve öpücükler. Evet. Bu arada Real İstanbulluyum. Realistanbul.net Baturay'ı tanıyorum deyin. Param yok deyin. Burada karnınızı doyurabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Tabii ki çullanmayın, yani yüzsüzlük yapmayın, o ayrı.
Abi bunun altına imza atmasaydın abi.
Evet.
Abi dolacak burası yakın zamanda.
Olmaz ya. Ya o abi sen hesabı tut. Ben şey yaparım. Öderim. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs>
Ne bileyim mesela okulu biten veya da belirli zamanlar içerisinde evde oturmak zorunda kalan, sosyalliği azalan, bunların içerisinde ben de varım okulum bittiği için.
Evet.
Dolayısıyla da ondan sonra bu tarz bir şey insanı, aynen öyle.
Çünkü asosyal bir yaşama gidiyoruz sosyal medyadan dolayı.
Bu tarz bir şey insanı deşarj ediyor açıkçası.
Hı?
Dolayısıyla ben çok beğendim. Hakikaten enerjilerini de çok beğendim yani.
Evet, biz 6-7 senedir zaten hani tamam biz asosyal hayatın içerisindeyiz ama asosyallikten insanları dışarı çıkartmaya çalışıyoruz. Artık daha da aktif olacağız. Kilit bir soru geliyor ve son sorum sana. Şimdi sen farklı bir kanala gitmedin tabii, direkt bizim kanala geldin ama yine de hayal gücünü kullanarak bize bu soruyu cevaplamanı istiyoruz.
Evet, Öykü sağ olsun.
Başka bir kanala gitseydin acaba o programı, Camfrog programını kullanır mıydın veya sever miydin?
Hayır. Kesinlikle kullanmazdım.
Hiç başka kanala bakma vaktin oğlum bizim kanaldan.
Yani
Korkma, söyle, kızmayacağım.
bakmadım. Yok, bakmadım. <laughs> Bakmadım. Onun haricinde zaten kanala da gereksiz ya da farklı amaçlarla gelen insanlar oluyor illaki.
Hı.
Yani ne bileyim mesela insanlar bilmediği için hani işte Özge ne haber ya da işte Nick'le birlikte o ne haber bu ne haber tarzında. Ondan sonra sorup saçma sapan görüntüler de
Evet.
Şu başka
olabiliyor.
Hı hı.
kanal, o başka kanal.
Diğer kanallarda illaki bu görüntüler daha fazla olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla da diyorum ya ilk başta çok önyargılı girmiştim. Yani Öykü olmasaydı hatta hayatta böyle bir şey kullanacağımı düşünmüyorum ama hakikaten çok beğendim.
Evet. Bütün suçlu Öykü ya da bütün iyi şey.
Evet, bütün suçlu Öykü.
Evet.
<laughs> Bütün suçlu Öykü.
Öykü. Evet. Şimdi bir şey daha sorayım. Son sorum ama. Şimdi farklı kanallarda hemen renk veriyorlar. Mesela kızların önemi daha fazla orada. Erkekleri ikinci böyle kişilik görüyorlar. Hor görüyorlar genelde. Bizde biraz diyorlar ki hani dışarıdan hemen amma abartmışsınız be kardeşim, yok rengi zor veriyorsunuz bilmem ne filan cart curt. İşte sence biz abartıyor muyuz yoksa gerekli kuralları hani bu şuradaki ortamı sağlayabilmek için düzgün kurallar koymuş muyuz yoksa sert kurallar mı? Hangisi?
Yani ben kurallarınıza daha yeni zaten adapte oluyorum.
Hı.
Renk olayını da bugün Öykü'ye sordum. Birkaç günden beri dönüyor çünkü muhabbete. Yani rengin çok önemi yok. Ben oraya kafamı dağıtmak için gidiyorum işin aslı. Yani orada mesela işte bir radyo programı gibi dinlemek orada daha çok hoşuma gidiyor yani.
Hı. Arada bir sırada mikrofon alabilmek.
Aynen öyle. Onun haricinde geçenlerde bir punto, yazı puntosu kuralı duydum.
Kural değil, ben uyardım orada. O da Apo abi rica etti.
Öyle mi? He, tamam, problem yok. Benim de puntom 14'tü, 12'ye düşürdüm.
Tips. 12'ye düşürdüm.
<laughs> Problem yok. Egom düşmedi. <laughs> Gene ben özgür.
Peki kendini uzun ömürlü görüyor musun?
Bundan sonra
Kanal.
Yani görüyorum çünkü dediğim gibi sonuçta insanın kafasını dağılmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla da oranın böyle güzel bir enerjisi olduğunu düşünüyorum.
Yani mesela Semih 19 yaşından beri o kanaldaydı. Ondan sonra sen kaç yaşından beri?
Abi ergenliğe girdiğimden beri oradayım.
Ergenliğe girdiğinden beri oradasın. O değil de ne kadar çok uğraşmışım sizinle ya.
Biraz geç ergen oldum.
Ulan ben hala yaşamam büyük bir şey. Yani görüyorsun herkes küçüklüğünden beri burada o kanaldaydı.
Ben küfür etmemeyi öğrendim.
İşte daha birçok jenerasyon vardı. Hepsi büyüdü gittiler. İşte Cenk abinin yaşına geldi kimileri.
benim tek söylemek istediğim bir şey var. Çok adilane seçimler yapıyoruz renkler için. Kırmızı olur.
Seninle özel sohbet.
Owner'ım artık yapacağınız hiçbir şey yok.
<laughs>
Abi ben rengimi buldum.
Şimdi bu Özge'nin çekimiydi.
Owner oldum.
Özge'ye teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Rica ederim.
Sana daha fazla vakit verdim ama diğerlerine daha az vakit vereceğim. İnşallah hep bizimle birlikte olursun.
Teşekkür ederim. Ben de katıldığım için çok mutluyum.
Evet, ilk gelen mavi oluyor biliyorsun.
Evet. Öpücük yolla bize.
Mor olur.